Geldim ki anamı yolmuşlar, can anam, musalla taşına koymuşlar, gül anam, nur yüzüne beyaz bezi çekmişler, can anam, evin barkın kime koydun gidisen anam, can anam, can anam. Yavruların birer birer geldiler, açıp soğuk yüzün gördüler. Hepsi deli divane oldular. Aç gözlerin anam ben geldim, ben geldim, ben geldim. Hani beni çok severdin, sesin duymasam deli olurum derdin. Şimdi sesin duyamıyorum anam, yavruların kime koydun gidisen anam, can anam, can anam. Anasız dünya boş imiş, anadan ayrılmak zor imiş. Meğer beni saran kollar yokmuş. Aç gözlerin anam ben geldim, ben geldim, ben geldim. Ya Rab senden bir arzum var, ah ile sıra sıra derdim var. Anam da öldü bu dünyada kimim var? Ya Rab ne olur affeyle anamı, anamı, anamı. Ya Rab senden bir dileğim var, ah ile sıra sıra derdim var. Anam da öldü bu dünyada kimim var? Ya Rab ne olur affeyle anamı, anamı, anamı.